Merhaba arkadaşlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Günaydın. Yeni bir gün, yeni niyetlerimiz ve şansımızla gelsin. Niyetleriniz nelerse bu falda çıksın, dile gelsin ve sizlere yardımcı olsun diye umarak falımı kapattım, niyet ettim yani. Hemen açıp sizlere anlatmak istiyorum. Ne kadar hızlı girdim değil mi? Güzünüz, güzünüz, <laughs> gününüz güzel geçmesi dilekleriyle daha fazla bir şey de çok söylemek istemiyorum. E, niyet ettiğiniz konularla alakalı e, neler çıkacak aslında onu merak ettiğim için çok hızlı açmak istiyorum. Bir kere aile konularıyla alakalı sıkıntılar var. Şimdi burada e, anne ve baba arada da kalan konular var. Şimdi birinci konudan başlıyoruz. Parasal konular. İkinci konu bir malın üzerinde duran tıkanmış bir parasal konu. Üçüncü konu bir çocuğun kendini ifade edememesi, ikilemleri sıkıntı olarak görünüyor. Bedenine zarar veren bir çocuk görselleri var. Yani kendi kendine zarar veren bir çocuk. Üçüncü çocuk da çevresinde arkadaşlarıyla çok ilgili, alakalı. Sanki çevresi onu yönetiyormuş gibi çıkıyor. Size baktığım zaman elinizde e, sıkıntılarınızı böyle tutmuşsunuz, kavramışsınız bir çocuk, bir bebek gibi. Bunları diyorsunuz ki benim halletmem lazım. Yani bu sizin hayatınızda rutin olan işleriniz de olabilir. İş hayatınızda yaşamış olduğunuz sıkıntılar da olabilir. Yani bir şeylerin farkındasınız, elinize almışsınız. Bunları çözmem gerekir. Bunlarla ilgili bir sürecim var diyorsunuz. Ama ikilemde olduğunuz bir konu var. İkilemde olduğunuz bir konu uzaklaşma, taşınma konuları. İkinci konu da gelecek kaygısı, herkeste olduğu gibi. Şimdi bu konuların arasında biraz sıkışmış kalmış olarak görünüyorsunuz. Eş tarafına baktığım zaman sanki bir hamle yapmak istiyor. Yani bu kişi iş hayatıyla alakalı ya da evindeki bir şeyle alakalı hızlıca bir şeyler yapmak istiyor. Böyle e, iki ayağının üstünde durursun, kollar yandadır ya, bir köpek duruşunda, yani çok hızlı bir şekilde bir şeyleri halletmem gerekiyor. Benim bu mücadeleyi hızlıca başlayıp tamamlamam gerekiyor diyor. Genel para konularının erkeğin üzerinde çok yoğun olduğunu görüyorum. Önüne engel olarak görüyor bazı şeyleri ve bir kişiden e, olumlu bir cevap bekliyor. Aslında bu cevabı gelecek ama gelen cevap şöyle geliyor. Şimdi burada e, atıyorum bir kişiden önümüzdeki günlerde bir cevap bekliyor. Bu cevap gelecek ama onun istediği cevap olmayacak. Mesela bir iş başlangıcıysa eğer diyecek ki e, tamam seni işe aldım ama Eylül'de geleceksin. Ya da e, işte senin bu teklifini kabul ediyorum ama ödemelerim bir üç ay sonra gibi gibi durumlar söz konusu olabilir. Hani böyle hop hadi başladı gibi değil de başlayacak ama biraz zamana ihtiyacı var görselleri görünüyor.
Sıkıntı yaptığınız konular bunlar. Bunlarla alakalı söyleyecek olursam eğer para konularında eşinizin üzerindeki yüklerden bahsettim. Bir mala bağlı para konusunda da bir kişinin cevap vermemesi sizi rahatsız ediyor. Yani bir şey almak istiyorsunuz ya da bir şey satmak istiyorsunuz. İki türlü de düşünebilirsiniz bunu. Burada bir kişi ne satalım diyor ne alalım diyor. Yani cevap vermediği için havada kalmış, böyle artık iyicene sivrilmiş bir konu olarak çıkıyor. Çocuklarla alakalı konularda çocukların size yakın olduğu ama artık bazı şeyleri sıkıntılarınızdan dolayı görmezden geldiğiniz görünüyor. Kaygılanmanıza gerek yok. Çocuklar sizin arkanızda sizi takip eder bir şekilde yollarına devam edecekler. Çok büyük sıkıntıları görünmüyor. Bir de burada bir hasta görseli var. Ailenizden, aile büyüklerinden bir hasta. Sanki belirli bir çizgide giden bir rahatsızlığı var. Yani stabil olan, e, ilaç kullanması gereken bir rahatsızlık. Önümüzdeki on beş gün içerisinde bu rahatsızlıklarıyla alakalı bir sıkıntısından bilgi alabilirsiniz, haber alabilirsiniz. Sanki e, yapması gereken kontroller belki de bir şeyleri eksik yapmış ve vücuduna zarar veriyor. Bu anneniz görsellerinde daha çok çıkıyor. Yani bu on beş günlük süreçte annenizin kontrolleri varsa dikkat etmesi konusunda onu uyarabilirsiniz. Ya da ne bileyim e, kullandığı ilaçları eksik kullanıyordur. Kullandığı ilaçları almıyordur. Yani bir karışıklığın içerisinde ve hastalığıyla alakalı böyle önünde bir e, kama gibi bir ahşap durmuş. Onun böyle göğsüne göğsüne batıyor olarak çıkıyor. Bu ilerleyen süreçte e, hastane kapıları açmasın size, dikkatli olmanızda fayda var. İş hayatınıza baktığım zaman standart bir görsel çıkıyor. Çalışıyorsanız çalıştığınız yerde şu an olan konuları düşünmeden benim bu ayı geçirmem lazım dediğiniz bir sürecin içerisindesiniz. Eğer iş arıyorsanız gene aynı şekilde e, aralıklarla takip ettiğiniz işler var ya da cevap beklediğiniz işler, işler var ama önümüzdeki iki ayda bu işlerle alakalı çok net cevaplar alamazsınız. Standart hiç değişmiyor bu falımızda. Bugün çalıştığınız işte çalışmaya devam ediyorsunuz. Eğer işiniz yoksa da işiniz olmadan bir, bir buçuk ay daha devam edeceksiniz anlamına geliyor. Burada satış konularında özellikle çalışanlar için söyleyebilirim. Önümüzdeki iki ay boyunca çok güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Satış yazısı direkt çıkıyor. E, satmak istediğiniz bir şeyler varsa da aslında bunun size e, olumlu cevapları gelecek. Yani atıyorum bir liraya satmak istediğiniz iki liraya ya da bir malı iki kişiye, iki malı iki kişiye de satabilirsiniz diyebilirim. E, güzel bir şey var önünüzde yani. Hmm, bir dağ var ama bu dağ sanki böyle bir arpa dağı gibi. Bu arpa dağından böyle parça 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 almak istediklerinizi alacaksınız iş konularında. Hatta farklı yandan bir iş de olabilir. Bu ailede iki kişi çalışıyor da olabilir. İş konularında beklenti içinde değilsiniz. Olanı bitirmek, hakkınızı almak istiyorsunuz olarak çıkıyor. İş konularında tabii bir mal alımı ya da ne diyebiliriz buna? İçselleştirdiğiniz bazı konular var ama onları çok dışarıya çıkarmıyorsunuz da diyebilirim.
Bir de şeyimiz var burada, sağlık konularıyla alakalı bir konu var. Şimdi sağlığınızla alakalı baktığım zaman kafanızın arka tarafında bir sıkıntı var. Kafa tarafında, arka tarafında çıktığı zaman tansiyon olarak değerlendiriliyor bu. Sanki kontrol altına alınması gereken bir tansiyon rahatsızlığınız söz konusu olabilir. Tansiyonun var mı yok mu, çıkar mı çıkmaz mı? Bir düzlükte stabil bir şekilde tedavi görselleri var. Bu konularda dikkatli olmanızda fayda var. kırk yaş üstü herkes için de söyleyebilirim aslında ben bunu. Ee, bir de e, sağlığından e, kaygılandığınız bir kişi görünüyor. Kaygılanmanıza hiç gerek yok aslında. Sıkıntıları var evet, ama bunlarla ilgili gittiği yol çok temiz ve aydınlık. Özellikle Ağustos ayında çok temiz evraklarını bu kişi alacak. Bir de burada e, bir süredir aynı şeyleri yapan bir kişi görseli var. Sanki böyle önünde bazı insanlar var. Bu insanları atlayıp atlayıp geçmesi gerekiyor ama insanlar önünde çok katılaşmış artık. Yani rutin olan bir şeyleri bozmaya çalışıyorsunuz. Sanki farklı bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Burada çok mücadeleci çıkıyorsunuz. Aslında mücadele ettiğiniz konularda karşınıza çıkan çok inatçı olan kişileri de geçebilecek potansiyele sahipsiniz. Bunun farkındasınız. Ama burada sabırlı olmanız ve biraz zamana bırakmanız gerekiyor. Ee, böyle kademe kademe geçeceğiniz, kademe kademe atlayacağınız konular olarak çıkıyor. Ben bunları aslında gene iş olarak değerlendirmek istiyorum. Çünkü sonunda para ve mal var. Yani bir yere gelmek için biraz emek vermeniz gerekiyor. Çok hızlıca çözüp hızlıca adımlar atmak istiyorsunuz ama önünüzde atlamanız gereken insanlar ya da öğrenmeniz gereken konular var olarak çıkıyor. Bir de tabağımızdan bugün için bize gelen cevaplar neler, onlara bakalım. Aşk konularıyla alakalı bir şey göremedim. Hane içerisinde sorunlardan dolayı birbirinden uzak duran iki çift gördüm. Sağlıktan bahsettim. İş konularında güzel konular var dedim ama bakın burada iş konularında şöyle bir şey daha çıkıyor. Çok kafanıza taktığınız konular var. Bu konularda hiçbir değişme olmayacak. Takarsanız da süreyi bekleyeceksiniz. Takmazsanız da süreyi bekleyeceksiniz. Yani burada siz kendinize zarar vererek de bu süreci geçirebilirsiniz. Zarar vermeden de geçirebilirsiniz. Takdir sizin ama burada süreç olarak devamlı uzun uzadıya aynı konuları düşündüğünüz, taktığınız ve kendinizi üzdüğünüz çıkıyor. Aile konularında para beklentisi bolca var. Para gelse para gelse bir ay içerisinde ödenmesi gereken borçlardan dolayı çok hızlıca para gelmesi gerekir diye düşünüyor. Bir de düşünülüyor. Bir de bir borcunuzla alakalı inat etmişsiniz. Sanki bunu ben ödemeyeceğim. Yani bu borç benim borcum değil ya da bu borç çok fazla, çok fazla faiz var dediğiniz bir konu var ise eğer bu konuyla ilgili iki kişiden destek almaya çalışacaksınız ama alabileceğiniz bir destek yok. Sanki kati, kesin olmuş bir konu var. Yani e, netleşmiş artık, istediğiniz kadar inat edin, bu paralar sizden çıkacak olarak görünüyor. Yol planı yapanların, uzun yol planı yapanların Ee, bir sıkıntı önüne çıkabilir. Şöyle ki, şimdi bu günden itibaren Ağustos, Eylül yakın değil. İki ay sonrası için eğer bir yol planı yapıyorsanız bu süreç geçtikten sonra o yol planını ötelemek durumunda kalabilirsiniz. İç dünyanızda gelecek olan paraya odaklısınız. İşinize sanki ayaklarınızı bağlay- bağlıyor bu konu. Yani e, borcunuzu ödeme konularını düşünürken ayaklarınız birbirine bağlanmış, işe, işe nasıl gideceğinizi şaşırıyorsunuz. Hani bunu çözsem de ben rahatlasam der gibi çıkıyorsunuz. Bu konular kısa sürede çözülecek konular değil ne yazık ki. Bu süreci geçirmek, tekamül etmek durumunuz söz konusu. Bir burada ilişki görseli var. Şimdi burada bir bayan görseli var. Uzun saçlı bir bayan görseli, kendi parasını kazanan bir bayan görseli olarak çıkıyor. Arkasında bir erkek duruyor. Sanki siz ayrılmak istemişsiniz. Erkek saçlarınızdan sizi tutmuş, ayrılmamanız için elinden gelen her şeyi yapıyor. Aslında artık sizi tutamadığını farkında, çünkü bir ayrılık da yaşanmış. Sizi tutamadığını farkında ve canınızı acıtmaya çalışıyor. Burada arada çocuk bile olabilir. Yani boşanmış bir çift görsellerinde de ifade ediyor aslında bu. Karşınızda önümüzdeki ayda canınızı acıtacak eski sevgili görselleri var. Geçmişten gelen, geçmiş sıkıntılarla karşınıza gelen ve sizin canınızı acıtmak isteyecek bir kişi olarak çıkıyor. Bu kişiyle öncesinde bayağı bir birmişsiniz. Bir konuşma, bir görüşme yapabilirsiniz ama bu konuşmada siz kaçan tarafsınız. O da inatçı bir şekilde üzerinize gelmeye çalışan bir kişi olarak çıkıyor. Bu kişiden uzak durmanızı tavsiye edebilirim. Çünkü eliyle diliyle sizi incitmek için elinden geleni yapmayı kafaya koymuş bir kişi olarak çıkıyor. Dikkatli olmanızda fayda var. Saçlarınızı da kurtarırsanız aslında, yani son konuları da konuşursanız bu kişi arkanızda kalacak. Sizin de önünüz açık ve aydınlık çıkıyor. Ee, iş yerinde bir birliktelik yaşayan, birlikte çalışan bir çiftseniz eğer, iki kişiden biri, yani ya siz ya eşiniz bir konuda temiz bir beklenti içinde, bir ay içerisinde bu konularla ilgili bir karışıklık yaşayacaksınız. Ya kararsız kalacaksınız ya anlaşamayacaksınız. Bu konular ondan sonrasında bir açılacak, aydınlanacak. Yanında bir on üç rakamı var ve bir anahtar var. Yani bir şeylerin kilidini açmaya çalışıyorsunuz. Bir şeylere bir şey başlamak istiyorsunuz ve on üç rakamı görünüyor. Uğursuzluk olarak değerlendirmeyin bunu. Ee, Ağustos'un on üçü de olabilir, Eylül'ün on üçü de olabilir. Bu tarihlerde siz bugünden planlarını yaptığınız güzel gelişmelerin karışması sonucu demoralize olmayın. Sonrasındaki ayda bu konular istediğiniz seviyeye gelecek. Bazı yollar birleşiyor ve almak istediğiniz ya da yapmak istediğiniz konu her neyse yapıyorsunuz olarak çıkıyor. Bugün aslında falımda söyleyeceklerim bu kadar. Çevrenizde tabii ki insanlar var. Ha bir de şurasından bahsedelim. Burada e, Aile grupları görünüyor. Sanki böyle ayrı ayrı illerde aileleriniz varmış gibi görünüyor. Hani bir İstanbul, Ankara, İzmir, böyle değişik değişik yerlerde sevdiğiniz, değer verdiğiniz. Bu insanlarla aralıklarla görüşmeleriniz olacak. Bazen sıkıntılarını dinleyeceksiniz. Bazen keyif aldınız. Hatta hadi bir ortama girelim hep beraber. Sizin yanınıza gelelim ya da e, onlar bizim yanımıza gelsin dediğiniz kısa kısa yollar ve aile görüşmeleri görünüyor. Bunlar da tekabülü bir buçuk ay içerisinde gerçekleşecek konular. Bu konular aslında bugünden siz sırtınızda biraz yük yapıyorsunuz ama o gün geldiği zaman gayet rahat ve keyifli bir şekilde yollarınızı açık bakın. O görüşmelere, o konuşmalara, o ortam, o ortamlara akacaksınız da diyebilirim. Bir de yurt dışı planları yapanlar varsa yolunuz olmuş, yurt dışına gideceksiniz olarak çıkıyor. Yani yapmanız gereken eğer bir adımsa adımınızı atın, gayet açık ve aydınlık bir e, yurt dışı görselleri var. Evet efendim. Söyleyebileceklerimi söylemeye çalıştım. Herkesin hayatına dokunmaya çalışıyorum. Bir hikaye anlatma tarafında çok artık olmak istemiyorum. Çünkü e, fal kişiye baktığın zaman evet bir hikayedir ama genel baktığımız zaman bir hikaye olmaktan çıkıyor. Her bir kişi buradan nasıl güzel cevaplar alıyorsa ya da nasıl umut doluyorsa benim için o tarafı biraz daha önemli. Umarım sizin hayatınıza dokunabilmişimdir. Güzel cevaplar verebilmişimdir. En önemlisi ne diyoruz? Bugün ve bundan sonrası için sağlıklı, sıhhatli, keyifli, huzurlu, sevgi ve aşk dolu güzel günler geçirmenizi diliyorum. Paranız, sağlığınız bol olsun. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.